Merhabalar Mine Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Hoş geldiniz hocam.
Tansiyon oynadı mı hocam? Söyledim, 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 yapmadılar diye.
Artık çıldıracağız. Artık ya sormayın. Sormayın Mine Hanım, sormayın. Söylüyoruz, söylüyoruz, kendimiz dinliyoruz, olmuyor.
Evet, maalesef.
Nasıl buldunuz hocam önlemleri?
Olmuyor. Yani yetersiz. Sonuçta bilimsel olarak almanız gerekiyorsa bir takım önlemleri böyle olmuyor. Yani bunu epidemiyoloji artık bilimi zaten bunun kriterlerini koymuş. İşte birçok ülkenin işte hastalık kontrol denetleme merkezleri ülkeler bazında yaptığı çalışmalarla bunun önemini belirlemiş, kurallarını koymuş. Mesela biz hep şöyle diyorduk, bir salgın üreme hızı birin üzerindeyse bu yayılıyor demektir. Biz hep birin üzerindeyiz. Açılmaya başladığımız dönemde de biz birin üzerindeydik. Şimdi konulan önlemler o zaman da vardı. Ve o zaman biz Sayın Sağlık Bakanı da açıklamıştı. 7-8 bin lira altına düşmemiştik. Üstelik de son dönemlerde artış trendindeyken biz daha da güzelce açıldık. Dolayısıyla zaten 1,5 ay önce konuştuğumuz şeyler bunun patlayacağı yönündeydi. Üzgünüm ki bu arttı ve üstelik bakın bugünkü ölüm sayıları, ağır vakalar, yoğun bakım dolulukları o 30 binlere falan, 30-40 binlere hadi olsun göstergesi, daha 60 binlere geldik. Bunlar en az birkaç hafta, 2 hafta, bazen bir ay sonra ortaya çıkıyor. Yani önümüzdeki günler ne yaparsak yapalım zaten enfekte olmuş insanların kötüleşerek yoğun bakımlara yatabileceği günlere gebe. Şimdi sonuç itibariyle ölümler tabii böyle ama bizdeki ölüm istatistikleri de farklı. Biz pozitifleri ölüm olarak alıyoruz. Oysa ki testi pozitif, hasta kötüleşti, yatıyor, sonra öldü. Onlar negatif olarak kabul edildiği için onlar bu ölümlere de yansımıyor. Yani işin vahameti çok çok ileri boyutlarda. Ve %85 doluluklar var yoğun bakımlarda. Bakın bugün yine bir hasta, birkaç hastam işte sordu. Araya birilerini sokmaya çalışıyorlar, yer bulamıyoruz. Evlerde kalın deniyor. Sonuç itibariyle hiç hoş bir tablo değil ve böyle bir tabloda düşünün 1,5 ayda aktif vakalarınız 4 katına çıkmış. Ölümler %280'lerde artmış. Ağır vakalarınız %110 ve siz bir takım kısıtlamalardan bahsediyorsunuz, olmuyor. Üstelik o kısıtlamaları yaparken de demin beyefendi söyledi işte ev içi görüşmeler falan ama ev içi görüşmeleri biz geçtik. Biz büyük toplu görüşmeler, toplantılar olmasın diyorduk. O toplantıları da güzelce yaptık. Herhalde yapacağımız toplantı kalmadıysa dağılabiliriz moduna geçtik. Şimdi tabii hiçbir toplantının, hiçbir mitingin, hiçbir kongrenin, hiçbir iftar yemeğinin buna devletin en tepesinden en aşağısına kadar uyması gerekiyor. Biz insanlara bunu yapmayın, bir araya gelmeyin derken Onlara bir araya insanları getirmeden örnek olarak gitmeliyiz. Onun için her konuda devletin en tepesinden en altına, vatandaşın en tepesinden en altına hepimize görev düşüyor. Yani bu ülkede ölen insanlar bizim yurttaşlarımız. Biz bu ülkeyi seviyorsak, insanları seviyorsak, insanlığı ve insanlığa biraz olsun değer veriyorsak bütün bunlara en tepeden en aşağı önem vermek zorundayız. Artık bunun şakası yok. Ve burada gelen tedbirler evet kısmen sayıları azaltacaktır Mine Hanımcığım. Ancak bu yangın artık orman yangını nereye kadar söndürecek şüpheli. Kısmen söndürür ama bu bizim yaramıza merhem olmaz. Yaramıza merhem olacak şey tam kapanma esnasında yoğun test yapılabilir, asemptomatik vakalar saptanabilir, artı aşıyla ilgili tedarik ve aşı hızı artırılabilir. İşte bu Sinovac aşısını 15 günde bir yapabilirsiniz. Çalışmasında olduğu gibi. BioNTech aşısını çok daha riskli insan kişilere yapabilirsiniz, bireylere yapabilirsiniz. Yani burada hızınızı artırarak ve bir yandan tedarik zincirini tamamlamaya çalışarak bu yangını nispeten söndürürsünüz. Ama bu yangından sonra şunları değiştirirsiniz. Test stratejinizi. Bakın bugün Yunanistan bütün evlere ücretsiz test dağıtıyor. Çok zengin bir ülke değil. Vietnam hiç zengin bir ülke değil. Senegal hiç değil. Filyasyonu, testi çok güzel yaptılar. Üstelik yardım falan alarak yaptılar. İzolasyonu çok iyi yaptılar. Bakın beyefendi şey dedi, şehirler arası ulaşım hakikaten çok doğru, kesilmeli. Bunun daha önce yapılması gerekiyordu ama biz sadece şehirler arası ulaşımı şu dönemde kesmekle de yetinemeyiz. Uluslararası ulaşımımız açık. Üstelik karantinaya bile almıyoruz gelen turistleri. Restoranlarımız, kafelerimiz kapalı ama otellerimiz, AVM'lerimiz açık. Ve buralarda büyük hareketlilikler var. Hafta sonları bizler sizler çıkamıyorsunuz ama turist fink atıyor ortalıkta. Onlar da bunu yayıyor. Üstelik belki başka varyantları da getirecekler. Yani bu işi çok daha ciddi, çok daha katı bir şekilde çözmekten başka önümüzde bir çözüm düşünemiyorum.
Peki bu aşılama hikayesi için ne düşünüyorsunuz hocam? Bir tarafıyla işte aşı... Şimdi bir sürü şey soracağım, bir dakika şöyle bir doğrulayayım ben. <laughs> Birincisi Ramazan olduğu için aşı yaptırma oranları müthiş dereceye düşmüş durumda. Buradaki soru şu, aşı orucumu bozar mı? İkincisi aşıya olan güvensizlikten kaynaklı olarak aşı sırası gelen kişilerin aşılanmaya gitmemeleri, dolayısıyla orada aşıların israf olması gibi bir durum söz konusu oluyormuş, doğru mu? Diğer taraftan şimdi aşılanmak istemeyen bir insanın zorla vücut bütünlüğü dolayısıyla hukuken bildiğim kadarıyla, ne tıpçıyım ne hukukçuyum ama anladığım kadarıyla hukuken bir zorlama yapılamıyor. Tıbben de benim korunmam gerekiyor. Dolayısıyla birinin özgürlüğün başladığı yerde benim özgürlüğüm bitiyorsa, yani bir zahmet sağlık konusunda da aşı olmayanın özgürlüğünün bitmesi gerekmiyor mu gibi başlayalım.
Tabii.
Bu en sonuncudan başlayayım. Bu hep tartışılıyor. Şimdi birçok ülkede aynı problem var. Bizde bir tek yok. Bütün ülkeler. Mesela Amerika'dan bir istatistik yapmışlar. Cumhuriyetçiler %40, Demokratlar %7 karşı falan gibi böyle bir takım çalışmalar yapmışlar. Enteresan. Ama Avrupa'da da çok aşı karşıtlığı var.
Türkiye'de de aynısı çıkar hocam.
Evet, aynen öyle. Avrupa'da da çok ciddi aşı karşıtlığı var. Yani zorlayamıyorsunuz. Ancak belki diyorlar, mesela Almanya'da şöyle bir öneri gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Ya bu aşı olmayıp da hastalananlara sağlık sistemi destek olması gibi. Ha, bunlar ne kadar insanidir, ne kadar hukukidir bilemem. Ama insanlar hep bunun içinden bir çözüm çıkarmaya çalışıyor. Şunları öneriyorlar. Mesela Amerika'da eyaletler arasında dolaşım belki serbestliğine biraz şey getirebiliriz biz, engeller. Ya da Avrupa Birliği içinde işte aşı olmamışsa aşı pasaportu zaten hep buradan çıkıyordu yola. Yani belki şöyle bir süreçte bilmiyorum şehirler arası ulaşıma bir engel getirebilirim ama zannediyorum hukuken yapılamıyor bunlar. Bu artık insanların ne yazık ki vicdanlarına kalıyor. Üzgünüm. Yapacak bir şeyimiz yok. Ancak şunu yapabiliriz. Bu insanlara aşının gerekliliğini bizler sizler hiç yılmadan, gerekirse din adamları işin içine girerek herkes birey bazında bile hiç yılmadan bunun gerekliliğini belki iletebiliriz. Ancak ne olursa olsun biz şu toplumu %75'ini hastalık, aşı birlikte bağışıklayabilirsek bunun rahatlığa bizi ulaştırabileceğini söylemeliyiz. Çünkü o rahatlığa ulaşamadığımızda dolayısıyla herkese bunun olumsuz sonuçları yansıyacaktır. Birincisi bu. İkincisi şunu dediniz, oruç bozulur mu? Amerika bunun için de çok ilginç. Ben işte takip ediyoruz bu Reuters'ı falan. Diyorlar ki oradaki bilim insanları şöyle bir öneri getirmiş. Oruç tutan insanlar için en azından gece uygulamaları yapılsın, olabilir bence. Bunda bir düşünce, yani soru işareti olanlar için normal bir şey. Bence bu Türkiye'de de böyle bir şey uygulanabilir. Gerçi Diyanet'ten bildiğim kadarıyla aşı orucu bozmaz gibi bir açıklama oldu ama bilemiyorum onun dini şeyini o kadar.
Hocam her Ramazan neye orucun bozup bozmayacağına ilişkin Diyanet dünyalarca açıklama yapıyor ama hala yani dişimi fırçalarsam orucum bozulur mu sorusuyla karşı karşıya kalıyor yani.
Evet. <laughs> Tabii.
Diyanet de çok zor durumda ve çok
Çok zor. Yani işleri zor.
sıkışıyor yani. Anlattığının anlaşılmaması gibi bir durum var çünkü.
Onun için hiç buna açıklama getirmesinler. Aynen Amerika'nın yaptığı gibi iftardan sonra işte ya vardiya gibi çalışarak sağlıkçılar böyle bir aşılama sistemi olabilir Ramazan ayında. Bir diğeri aşı israfı dediniz. Yani aşı için randevu alıp gitmemek çok büyük hainlik. Büyük hainlik. Yani bunun büyük yaptığı bilmiyorum, hukukçu var galiba aramızda. Büyük yaptırımı olmalı diye düşünüyorum ben bir hekim olarak. Çünkü buna bir para veriyor bu ülke. Bu aşıları bulmak bütün dünyada büyük bir nimetken siz nasıl yaparsınız? Ben o BioNTech'ler israf olmuş. Keşke söyleselerdi biz gider hemen yaptırırdık.
Yani sonuçta şöyle bir şey yapılabilir. Amerika'da da benzer şeyler başlarına geldiği için şöyle yapmışlar. Avrupa'da da aynı şekilde. Demişler ki eğer yaptırılmıyorsa B planı, hemen yoldan <laughs> geçen biri veya bir liste yapılabilir. Bu liste kimden olabilir? Öğretmenlerden olabilir, önde çalışanlardan, işte market çalışanıdır, şoför. Yani bir organizasyon dahilinde sağlıkçıdır. Gel hemen yapalım denebilir. Bizler 2 doz Sinovac aldık ama Sinovac'ın koruyuculuğu düşük olduğu için 3. bir doz yapılabilir diyor. Çin de diyor bunu. Aynı zamanda mesela Almanya bugün için şunu açıkladı. Biz de AstraZeneca yaptık, işte embolik öyküler oldu, tromboembolik. İkinci dozları biz şeyle yapacağız. Sinovac, BioNTech'le. Yani hibrit yapılabileceğine dair ipuçlardır bunlar. İngiltere'de bunun çalışması da sürüyor. Yani bize de bir üçüncü doz olarak mesela BioNTech yapılabilir. Ay ne olur? Gitmeyen, işte ziyan olacak. O zaman oradaki sağlıkçıları hemen çeker, atmazsınız, yaparsınız. Bunlar hep plan proje işidir aslında. Ve bence çok ciddi sağlık alanında yaptırımları olmalı böyle bir şey diye düşünüyorum. Dediğim gibi hukukçular bilir bunu tabii ki. Benimki naçizane öneri.
Şimdi hazır stüdyomuzda bir hukukçu varken sorayım hemen Ertuğrul Bey.
Evet. Ha beyefendi, ben öncesini bilmediğim için. Evet. Olabilir mi efendim böyle bir şey?
Ertuğrul Bey hukukçu, Kadir Bey ise bir diş hekimi.
Tabii
Evet.
şöyle, burada aşının zorunlu tutulmasıyla ilgili Anayasa Mahkemesi'nin ve Yargıtay'ın farklı iki kararı var. Değerlendirilen husus şu: korunması gereken yüksek değer. Buna bakılır. Bir kararda korunması gereken yüksek değer, olay şudur. Okulda aşı yapılmaya çalışılır. Çocuk istemez. Ailesinin buna karar verme hakkı var mıdır yok mudur? Devlet o aşıyı zorla yapar mı yapmaz mı? Bir kararda burada korunması gereken şey çocuğun vücut bütünlüğüdür. Buna dokunulamaz, devlet dahi olsa dokunamaz diye aşının zorla yapılmayacağı veya aşı yaptırmayana müeyyide uygulanmayacağı yönünde bir karar var. Fakat diğer kararda da korunan üstün değer, üstün hak çocuk değildir diyor. Burada korunan üstün hak diyor
Yaşam ve toplum hakkı.
toplum sağlığıdır. Bu nedenle de devlet zorla aşı yapabilir diyor. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı, yani toplum, korunan hak, üstün hak toplum değerdir diyen Anayasa Mahkemesi'nin kararına uyarsa mahkemeler problem yok. Devlet uyarsa problem yok. Ama bir de Yargıtay'ın kararı var. Çocuğun ben vücut dokunulmazlığının korurum diyor. Vücut bütünlüğünü korurum diyor. Yani orada da kesin bir karar yok.
Fakat kamu
Ya bu işlerde bir bilirkişi ataması yapılmıyor mu? Bu işlerde bir bilirkişi ataması yapılması bir tıp uzmanı değil mi?
yok, öyle olmuyor işte.
Tıp uzmanı da aşı olun diyorsa aşının olunması gerekmiyor. Yani bu kadar basit bir mantığı nasıl kurulamıyor ben anlamıyorum.
Ya o ayrı bir şey. Evet ya ama işte görüyorsunuz, hocam da söyledi. Yani dün ben de katıldığım bir programda aynı tepkiyi gösterdim. Yani açıklamalara rağmen insanlar gitmiyor. Aşı olmuyorlar. Ve o aşılar gitti yani şu anda yazık günah.
Evet.
Devletin verdiği paraya yazık, bizlere yazık, bekleyenlere yazık.
Bekleyenlere yazık.
Hukuken burada devlet bence idari yaptırım yapabilir. Çünkü korunması gereken kamu sağlığı söz konusudur. Aşı pasaportu veya işte en son Hes kodlarının YTT otobüsleriyle eşleştirdiler. Aslında bu da bir idari yaptırımdır. Devlet bunu yapabilir çünkü kamu sağlığı söz konusudur.
Eşleştirdiler de orada da şöyle bir soru var benim kafamda. Yani bu tip şeyleri böyle tartışıyoruz, eleştiri olarak da söylemiyorum. Daha iyiye ulaşmak için bu tip şeyleri tartışmamız, beyin fırtınası yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Tabii tabii.
Hes kodu niye çıktı ortaya? Temaslı insanları uyarmak için değil mi?
Hı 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 hı.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Öyle değil miydi hocam?
Evet, evet, kesinlikle.
Şimdi çok net bir örnek söyleyeceğim. Covid testi pozitif geçen ve testi yaptırmadan önceki 3 gün aynı yerde denk geldiğim kişi Covid olduğunda, Covid testi pozitif çıktığında bana böyle bir bildirim yapılmıyor. Ve ben sadece onun pozitif olduğunu eğer arkadaşımsa, tanıyorsam, söylüyorsa öğreniyorum ve ha, temaslıyım ben deyip ya kendimi izole ediyorum ya test olmaya gidiyorum. Şimdi Hes kodunun anlamı bir alışveriş merkezine girmek mi ya da bir işte otobüse binmek mi?
İşte o koruculuğu sağlıyorlar.
Ama diğer taraftan bu temaslıyı haber vermiyor.
Yani sen hastasın uzak dur diyor. Ama o hastayı zaten içeri almıyor ya. Yani orada zaten girmemiş oluyorsun. Ama orada da sorun şu. Test yaptırdım bugün. 2 gün sonra çıkıyor. O arada temiz Hes koduyla girebiliyorum.
Evet.
O da problem. Yani zor iş, zor, hakikaten zor.
Ha şöyle yapılsın ve böyle düzelir gibi bir önerim de yok bu arada bunu söylerken ama sadece endişemi dile getirmek istiyorum.
İşte yok, olmuyor işte aynen. Hangi yolu deneseler? Bilmiyorum Sayın Hocam ne düşünüyor Hes koduyla ilgili ama.
Yani kesinlikle bu tip eksik noktaları var. Dediği doğru Mine Hanım'ın. Pozitif olup da yansıyana kadar zaten işleriniz yok. Artık pozitifliği değil de daha çok temaslıyı şey yapıyorsunuz, saptıyorsunuz. Onu da bırakın. Ya işte bütün bunlardan dolayı kesinlikle şu insan hareketliliğini azaltmamız gerekir. Yani AVM'ler niye açık? Oteller niye açık? Bakın kamuda uyguluyorsunuz bir takım şeyleri. İşte sayıyı azaltıyorum diyorsunuz. Peki özel sektörde azaltıyor muyuz? Mavi yakalarda var mı? Sanayi kesiminde var mı? Yok. Yani biz bu insan hareketleri bu şekilde olduğu sürece yapamayız. Hes kodu hikaye.
Bu arada bir arkadaşımdan öneri geldi şu anda mesajla.
Yetmiyor. Yetmiyor.
Bence çok iyi bir öneri. Gamze hatta arkadaşımın adı diyor ki Hes koduna foto eklensin Mine.
Çünkü insanlar başkalarının Hes kodlarını göstererek geçebiliyorlar.
Kullanıyorlar. Kullanıyorlar. Evet.
Dolayısıyla eğer orada şey olursa, bir fotoğraf olursa en azından kimliğe bakmıyor ki.
İsim yok mu? İsim var. Kimliğe bakmıyor.
Fotoğraf yani telefondan HES kodu
Doğru.
Başkalarının şeyiyle girenler var.
gösteriyoruz.
Doğru.
İstediğimiz gibi geçiyoruz ama bir fotoğraf olursa en azından kapıdaki görevli işte Gamze'nin de söylediği gibi şey yapabilir.
Tabii. Tabii.
Olabilir. Mantıklı.
Aa sen o değilsin deyip durdurabilir belki.
Mantıklı.
Hadi önerim yok demiştim, öneri geldi.
Yani Mine Hanım, vallahi insanların vicdanını sadece bırakmak, başından beri bunu söylüyoruz. Bireysel vicdanlara bırakmak çok doğru mu? Değil. Çünkü herkes bizler gibi düşünmüyor. Herkes bu konuda hassas. Ne yazık ki. Haberleri izliyoruz işte, sabah izliyorum. Sinop'a mı ne gitmişler? Üçü birden aile, üçü mü dördü mü hepsi birden pozitif.
Evet.
Biniyorlar otobüse, bir cenazeye, taziyeye gidiyorlar. Yani bu insanların önüne geçmemiz çok zor. Tek tek ne yapacaksınız? Başına asker mi dikeceksiniz? Polis mi dikeceksiniz? Yok. İşte bunun için zaten bu bir tek bizde değil, dünyada. Yani bu hastalık aslında bizi insanoğlunun ne kadar ilkelce davranabildiğinin de bir göstergesi. Hepimizin yaptığı ilkellikler var. Ama böyle bir şeyde başa çıkamıyorsunuz. Zaten onun için başa çıkamadıkları için bakın Portekiz örneği var. Almış başını gidiyordu. Bir dakika dediler. En hayati şeyler dışında tamamen kapattılar. Okullar da buna dahil, her şey dahil. Şimdi rahatlıkla azalttılar. Bu arada dediğim gibi taramaları, aşılamalar vesaire. Ondan sonra yavaş yavaş kontrollü açıldılar. Ne yazık ki toplumsal bağışıklığa kadar biz bunu yapmaktan başka çare bulamıyoruz. Biz çok erken açıldığımız ve yangının üzerine körükle gittiğimiz için bu oldu. Artık şu noktada bizim yapacağımız, ya insanlar Hes koduyla şuraya girsin, şöyle değil. Bizim şu anda yapacağımız çok rigid, çok katı kapanmalarla en azından her yerde yapamıyorsak da İstanbul gibi çok yoğun, çok nüfusu yüksek yerlerde en azından yapabilmek. Yani bizim başka çaremiz şu an olmayacak. Biraz azaltacağız ama yapamayacağız. Bizim en büyük problemimiz ne yazık ki bu.
Hocam ilaç şirketleri tarafına da bir konuşalım. O tarafta yatırım yapılıyor, Ar-Ge'ler yapılıyor. Sonuçta bir aşı üretilmeye çalışılıyor. Yerli aşının şart olduğunu da zaten biliyoruz. Oradaki çalışmalar ve oradaki destek teşvikler ne durumda?
Şimdi yerli aşı için acil kullanım onayına başvurulacak anladığımız kadarıyla. Faz 3'e geçiliyordu bu inaktif aşıda. Faz 2'si bu ayın sonuna bitmesi planlanıyordu. Ancak belki de şöyle yapabilirler, tıpkı Rusya'nın yaptığı gibi faz 3'ü çok yaygın yapabilirler acil kullanım onayıyla. Bilemiyorum neler yapacaklar ama normalde sonbahar gibi planlanıyordu. Üretim nasıl olacak, ne yapılacak? Büyük bir hararetle bu konuya eğiliyorlar. Çünkü bizim yerli aşımız olmazsa çok zor durumda olacağımız kesin. Bakın bugün işte birçok ülkenin, Avrupa ülkelerinin aşıya ulaşım sorunu var. Tam Johnson Johnson'da çözdük diyorlardı. Johnson Johnson'da da sorun çıktı. Tromboemboliler. Onda da askıya aldılar. Öte tarafta gidiyorsunuz, Amerika bütün her şeyi gücü elinde tuttu. Diyor ki nüfusundan fazla, talepten fazla şu an elinde aşı var. Ve Pfizer daha da fazlasını üretecek. Ama bunu bir türlü dibindeki Kanada'ya bile verirken elleri titriyor. Ya da Avrupa'da işte İngiltere'nin diğer Avrupa ülkelerine yaptığı gibi. Yani sonuçta Hindistan bugün Covaxin aşısı yaptı. Bir aşısı daha var. Bunlarla Covax'ı destekleyecek. Üçüncü dünya ülkelerine destek olacak ucuz diye. Ve onlar bununla birlikte başa çıkmaya çalışıyor. Çin keza kendi aşısını kullanıyor. Yani bu aşıdaki sıkıntı biraz devam edecek gibi duruyor. Onun için bizim ne yapıp yapıp bu arada tırmalarken bir yandan da kendi aşımızı üretime geçirmemiz başka çaremizin olmadığını bize bu süreç gösteriyor ve geçirmek zorunda olduğumuzu biliyoruz. Ancak elimizdekilerle şunu yapabiliriz belki, en azından BioNTech bazında söylüyorum. Bir Uğur Şahin'in verdiği sözden bahsetti Sağlık Bakanı. İnşallah olsun. Haziran'da bir 30 milyon gibi bir sayılar kendisi zikretti. Dilek olsun ama şu yapılabilir. BioNTech'i de koklaya koklaya kullanmak. Yani BioNTech aşısı için Kanada 4 ay mesafe koyarak yapıyor. İngiltere 3 ay diyor. Yani belki de tek dozdaki o %80 fırsatını kullanarak yaygın yapılabilir. Belki bu bir ihtimal olabilir diye düşünüyorum. Yani biz elimizdekilerle çözüm üretip yerli aşıyı da anladığım kadarıyla acil kullanım onayıyla çok yaygın bir şekilde çok daha erken aşılamaya başlama gibi bir amacı olduğunu görüyoruz bakanlığın. Bilmiyoruz.
Bayağı bir interaktif oldu program. Twitter üzerinden de sorular geliyor. Hazır sizi bulmuşken kaçırmak istemiyor hocam kimse.
Evet.
Babam prostat kanseri, aynı zamanda beyin kanaması geçirdi. 67 yaşında ve tedavisini zor sürdürüyorum. Sorduğumda hekimler bile net yaptır demiyor aşıyı. İkilemde kaldık, nasıl karar vereceğiz demişler. Böyle kronik hastalıkları olan kişiler ya da ne derler buna, bu kadar zor şeyleri bir araya geldiği zaman yapılmalı mı? Bir de bu soruya da bir ben ek koyayım. O gönderilen ilaçlar, Covid hastalarına gönderilen ilaçların çok ağır olduğunu biliyoruz. İşte 8'er 16'şer öyle avuç avuç içiliyor. Diğer ilaçları bloke eden ya da tetikleyen ya da bir şekilde zarar verecek hale getiren bir şey olabilir mi o ilaçlar?
Şimdi o iki ilaçtan özellikle klorokin, hidroksiklorokin Plaquenil adıyla da ya da başka isimlerle piyasaya verildi. Bunun çok olumsuz etkileri var. Yani bunun yararlarından ziyade zararları olduğu kesinlikle açıklandı. Hiçbir bilimsel dayanağa bağlı olarak kullanılmıyor artık dünyanın hiçbir yerinde. Dolayısıyla onu vermenin bir anlamı yok. Bu anlamda da aslında kılavuzu güncellemek gerekiyor. Favipiravire gelince onu da işte bir bölümü dünyanın kullanıyor, bir bölümü kullanmıyor. Bizdeki kadar yoğun bir şekilde kullanan ülke pek yok. Bizde çünkü hafif vakalara da, çok ciddi semptom olmayan vakalara da veriliyor. Hatta şimdi son dönemlerde şu da yapılıyor. Filyasyon ekipleri gidiyor. Biz bunu hastalarımızdan öğreniyoruz. Filyasyon ekibi geliyor, Favipiraviri veriyor. Yanındaki evdekilere test yapma gereği duymuyor. Temaslı. Ama onlar hani pozitif midir değil midir? Gerek duymadan siz bu ilacı alın diyor. Yani sanki bir profilaktik gibi veriyor. Bu tamamen bir suistimaldir. Bunun olumsuz etkileri olabilir. Gerek yok. Yani burada enfeksiyon camiası da ikiye ayrılıyor. Bir bölümü verin diyor göğüsçü enfeksiyoncular. En azından virüsün erken safhasında çoğalmasını engelliyor diyen var. Bir bölümü çok da büyük bir anlamı yok. Ampirik zaten kullanıyoruz ama en azından orta ağır hastalara verebiliriz diyor. Avrupa'ya işte mesela Almanya bunu bir örneği vermiyor. Kanada vermiyor, İtalya vermiyor, Fransa vermiyor, İngiltere vermiyor. Yani birçok ülke bizim gibi hafif vakalarda bunu vermiyor. Ama vermediğinizde ya hastalık ilerlerse, en azından erken evrede verdiniz, çoğalmasını engellediniz gibi bir durum var. Hakikaten zor bir karar. Ama yine de hafif vakalarda verilmemesi bence o insanların nerede bir altta bir başka problemi yoksa bağışıklık sistemini güçlendirecek iyi bir beslenme sistemi, işte vitaminlerini alarak, bol istirahatle, bir takım bizim onlara önerdiğimiz destek ürünlerle, aspirin alarak gibi geçiştirebilirler. Ama baktılar ilerliyor gibi hekimlerle temasa geçebilirler. Ama orta ve daha ileriye gidebilecek vakalar için bunun verilmesinde hiçbir sakınca yok. Çok büyük olumsuz yan etkileri gözlenmiyor çünkü. Ama bir testi pozitifleşmemiş, hiçbir klinik verisi olmayan birine de sen bunu kullan demek doğru bir şey değil. Şeye gelince kanser hastası eğer çok ileri evre, terminal dönemse, biliyorsunuz Norveç'te olmuştu BioNTech aşısı ama ileri yaş grubu içindi. Sonra da dediler ki çok terminal dönemde yapıldığı için işte bir olumsuzluktan dolayı kaybettik. Ancak bu hastanın yaşı genç, anladığım kadarıyla terminal dönem değil, son dönem değil. Bence böyle hastalara işte BioNTech aşısının yapılmasında bence fayda var diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum katkılarınız için, sağ olunuz. Kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.